Merhabalar dostlar, 19 Kasım 2024 sabahleyin seans açılmadan önce 9'u 36 gece kamu aydınlatma platformuna Ford Otomotiv Sanayi AŞ'den sermaye arttırımına ilişkin arkadaşlar bildirim geldi, onu söyleyelim. Şimdi peki haber bizim için ne diyor arkadaşlar? Şöyle kontrol edelim. Bakın, bedelsiz sermaye arttırımı yönetim kurulu kararı hakkında aslında normalde arkadaşlar bedelsiz sermaye açıklandığı zaman hisseler şakır şakır genelde yukarı doğru gider. Sebebi de şu, kimsenin cebinden 5 kuruş para çıkmıyor arkadaşlar. Ve ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hisse sayınız artıyor. Size ne faydası var diye sorulacak olursa arkadaşlar en azından cebinizden ekstradan şirkete para vermiyorsunuz. Onu söyleyelim. Faydası bir nevi bu şekilde diyebiliriz. Yani zarar görmediğiniz için cebinizden para çıkarak faydası da olduğu bu şekilde düşünülüyor. Psikolojik bir durum, onu söyleyelim. 350 milyon 910 bin liralık sermayesini 350 ne 3,5 milyar arkadaşlar civarına çıkarıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar %900 bedelsiz sermaye artırma karşımıza çıktı. Dedik ki arkadaşlar şu anda hisse için çok da faydası olmadı. Eksi 3,28 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ayrıca baktığımız zaman da 11.27 geçede bir de devre kesti. Onu da söyleyelim. Yani hisseye pek de yararı olmuş gözükmüyor. Dediğimiz gibi istisnai bir durum mudur? Artık göreceğiz önümüzdeki günlerde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi günler diyorum. Sağ olasınız.